Değerli kardeşlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Ben bugün yoğurtlu kabak dolması yaptım. Çok lezzetli oldu. Afiyet olsun. Yapımına geçelim. Ben malzemelerimi hazırladım. 4 tane kabağım var. Önce bunları dilimleyeceğim şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. Bunları yıkadım ama soymayacağım. Bunları hepsi hazırlayacağım şimdi. Kabaklarımı hepsi böyle doğradım. Şimdi harcını yapacağım. Bir bardak böyle bulgurum var. Bismillahirrahmanirrahim. Bir kaşık domates biber salçası karışık. İki tane soğan robottan geçirdim. Baharat ekleyelim. Toz biber, pul biber, tuz, karabiber, reyhan ekleyelim. 100 gram kıyma var, ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Bunu karıştırayım biraz. Harcımı böyle hazırladım. Şimdi yapacağım. Bismillahirrahmanirrahim.
Ben hepsi böyle devam edeceğim şimdi. Dolmamı böyle hazırladım. Yarım çay bardağı sıvı yağ ekleyelim. 2 bardak kaynar suyum var. 2 bardak yeterlidir. Bir tatlı kaşığı tuzum var, ekleyelim. Kaynasın. Kısık ateşte pişmeye bırakıyorum. Dolmamız da pişti. Çok güzel oldu. Birkaç tane servis yapacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Biraz soğusun. Sonra yoğurt dökeceğim üstüne. Dolmamız soğudu. Sarımsaklı yoğurt hazırladım. Yoğurt ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Sos ekleyelim.
Yemeğimiz de hazır. Çok lezzetli oldu. Afiyet olsun. Değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Allah'a emanet olun. Allah sizinle olsun. Görüşmek üzere.